Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzde görmüş olduğunuz gibi Yamayla gelen yeni koç dövmesiyle oynayacağız. Özellikleri arkadaşlar açıklama kısmında yazmıyor. Ama şu sol taraftan tabii ki de görebiliyoruz. Zaten oyun içinde test edeceğiz. Görünüşüne bakacak olursak da hani bir şurada şunda bakalım bari, böyle değişik bir görünüşü var. Soğuk, birazcık böyle soğuk bir görünüş var ama güzele benziyor. Kükrerken falan nasıl oluyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Taktık dövmeleri hep beraber şimdi deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse beğenilerinizi atmayı unutmayın. Ben de ona göre yeni gelen bu diğer eşyaları, silahları, vulkan silahını, birleştirilmiş bombanın vesaire videolarını tık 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 atabilirim. Oğlum adam standart kurtla girmiş. Biz öldük, yandık, kesin yenildik abi. Ben niye F'ye bastım ki? Yani ne gerek vardı ki şimdi F'ye basmaya yani Combat? Yani ne gerek vardı yani? He? Biri de görünmez kurt almış. Oh. Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Hadi o uğraştır bakalım. Neyse seni ben bir öldüreyim. Sağ ol ölmediğin için. Ha, güzel. Bu kardeşimiz birazcık trollüyor arkadaşlar. Bilerek ölmeye geldi galiba, belli. Evet, o bizim trollcü, yayındaki trollcü eleman. Taklatmayı unutmuşum. Canaz, bir taklarsam öldürürüm. Ben bir kükreyim. İyi var, onu indirdik. Güzel. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Ciddi gaming başlasın. Abi benim peşimi bırakır mısın ya? Neden sürekli benim arkamdasınız oğlum? Ha? Var mı özel bir sebebi? Öldü. Güzel öldürdük. O da öldü. Aa, ben öldürdüm. Güzel. Şu an için dövmeyle alakalı görüşlerim, dış görünüşü fena değil. Ama bana böyle bir soğuk geliyor yani. Efsane kurt dövmesinin dış görünüşü daha güzel diyenler bire bassın. Bence daha güzel arkadaşlar. Efsane kurt dövmesinin dış görünüşü. Aa, AFK kalmış. Ya da düştü galiba oyundan. Emin değilim. Ölmedi çünkü saymadı. Güzel çaldık arkadaşlar kili. Onun dışında savunmaymış, saldırıymış falan. Hani ben bir zayıflık görmüyorum. Fena bir dövme değil bence arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla. Ama oynadıkça tabii ki de bunu anlayacağız. Bu bilerek mi? Oğlum hepiniz oyundan mı düşüyorsunuz? Anlamadım ki. Ona bir şunu yapıştırıp öldürmemiz yok mu? Yokmuş abi. Peki olmasın, olmasın, olmasın. Yeniyoruz ha bu arada. Hayret lan. Biri havada donmuş. Bu oyunda çok fazla düşen var. Biri AFK kaldı. Hop. Hop. Hadi beyzine. Hadi beyzine. Hadi. Bu arada şey yapabiliriz adayı anlamak için. Bir tane videoda arkadaşlar yanımda biri olduğu zaman tabii ki de iki dövmenin kıyaslamasını yapabiliriz. Full efsane sette bu yeni boğa dövmesinin bir kıyaslamasını yapabiliriz. Ama bu oyunda bir eksiklik var gibi hissediyorum ben sanki ya. Ya oyun içinde böyle bir AFK'ler çok diye mi?
Ah be. Alayının canı az orada var ya. Baksana şuna. Oğlum bu adamın adı ne? Atayım odadan bari. Donup kalmış orada. Bizden kaçış yok. Oğlum aslan parçası bizden kaçış yok. Öldü. Güzel kase. Onu da ben alsaydım iyiydi. Şöyle bir üzerine atlayıp kükresek sonra bir otursak o taklayı. Hadi oğlum. Güzel. Aa, bir vuruşluk canı kaldı. Ateş pençem olsaydı ölmüştü. Neyse hemen şöyle bir... Aa, yanlışlıkla onu bulduk arkadaşlar. Aradan da seni bir çıkartalım. Ondan sonra seni de bir çıkartmamız yok mu? Var. Şuradan bir taklası var mı onun? Var. Şöyle bir rastgele atsak tutar mı? Aa, yemedi. Oradan bir uzun kulaklı kurt geliyor. Önce seni bir çıkartayım dayı. Run. İyi be. Dövmenin bu arada soğuması fena değilmiş ha. Ben beğendim. Ama kıyaslayınca daha iyi anlarız arkadaşlar ikisinin böyle kapışmasını efsaneyle bunun. Kase atma. Attın değil mi? Kesin attı abi. Saldım. Yani aşağıda düşmem be. Aşağıda düşmem be. Aa güzel. Yani fena olmadı. Olsun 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 olsun. Takasa girdik. Yeniyoruz. Bak onu indirdim abi. Onu bu sefer indirdim. Bu adam kaçtır benim elimden kurtuluyor. Bu sefer kurtulamayacaksın. Yeterli bu kadar kurtulman. Şimdi hop. Güm. Güzel tekledik. Aha öldüm. Abi Emirhan Ahmet kardeşlere selam söyle. Emirhan Ahmet kardeşlere selamlar. Öldürdüm. Onu da öldürdüm. Öldüremedim. Neden diye sorun. Çünkü adama vuramadım ve o beni öldürecek. Lan gardiyan çık git ya. Bir sal da vurayım da adamı. Oğlum lan git. İkidir karşıma geliyor. Bu ne be? Git. Ya da farklı gardiyan mı? Emin olamadım. Ha öldürdüm oh be. Adama vuracağım. Takılıyorum. Adama vuracağım. Takılıyorum. O bana takla atar oradan. Atmadı. Yedim seni. Taklam oturmadı. Bozuk takla bozuk. Takla kesinlikle bozuk. Dövme bozuk. Dövme dövme. Oğlum bari biriniz ölün lan. Ya bari biriniz ölün be. Abi ben niye her buradan doğduğumda bu adama takılmak zorundayım? Çok sinirlerimi bozdu şu an o benim. Bir canı var. Ateşin bir canı var. O yüzden kaçıyor. Arkadaşlar takla atmak bana gibi bak adama yine takıldım. Ben o adama bir kez daha takılırsam artık base'in diğer tarafından çıkmaya başlayacağım yani. Net söylüyorum. Bu beni kovalar lan. Bu deli ha bu. Var bunda bir çılgınlık. Ama öldürürüz yani. Rahat olun arkadaşlar.
Heh, oh be. Bana at, bana at at at. Ha, gel. Gel canım az ya, gel hemen gel. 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 Bak. Bak. Baba bak, gördünüz hareketlere baksanıza. Hareketlere bakın. Bizim takım resmen satıyor ya. İyi yakaladık arkadaşlar onu. Orada şuradan artık yılan gaming başlasın. Birazcık sinsi oynayalım. Çat çat seni bir tokatlayalım. Sen oraya bir taklanıp at abi. Boşa. Gitsin o takla. Sonra ben seni şöyle bir tokatlayayım. Ondan sonra ben seni de bir şöyle bir tokatlamam yok mu? Var. Tokatlandık arkadaşlar. Şöyle bir dövmemizin fotoğrafını çekelim. Aa, adam varmış. Ayak. Vay, gardiyan mı vurdu? Yok. Gardiyan vursaydı şaşırırdım zaten. Adam tam bir troll ya. Herif troll makinesi. Şakamatik. Öldüm galiba. Bakayım. Aa, ölmemişim. Hehe. Öldüm galiba. Bakalım. Yok, yine ölmedik. Bırak beni. Sen beni bırak, ben de seni bırakayım. Ama ben seni bırakmayacağım. Şaka. Tabii ki de şakaydı. Bak görünmez geliyor. Görünmez yılan tilki. Oo, bam zıbam. Böyle bir ona bir tek atmamız yok mu? Var. Peki senin tokatlayarak öldürmemiz var mı? Var. Krallığı almamız var mı? Almışız bile. Buraya bir kase atmamız yok mu arkadaşlar? Var. Kaseden sonra kaçmamız yok mu arkadaşlar? Öldüm arkadaşlar. Yok. Kurt bana göre değil ya. Yani insan gibi olmuyor arkadaşlar. Ça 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 olmuyor yani. Seni bir... Öyle yak, öyle yak. Gel atla, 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 atla aslan parçası. Adamsın. Öldüm. Bakayım, ölmedim. Ah be. O sağ tıkı ben tuttursaydım o ölmüştü var ya. Ya biz görünmez de buluruz adamı. Anlatabiliyor muyum? Oğlum bana kafa attı, tam ona takla atacak. Niye kurtardı? Gel buraya. Gel buraya. Tamam, öldüm. Öldüm. Kesin öldüm. Ölmedim. Yıkılmadım. Yıkıldım. Sağ ol ya çıktığın için. Gerçekten sağ ol ama. Güzel KS bu arada. Onun için de sağ olun. Takım tam bir... Lan bir canı var bak, onu çalmayın. Abi onu da çaldı. Ya. Takım var ya takım. Tam çıldırmalık bir takım. F bitti galiba arkadaşlar. Evet, F bitti, ne güzel. Heh, F de bitti. Çok güzel. Bak bak takıl takıl bana takıl takıl. Tamam saldım abi. Bak bu da bana takıl. Biri beni çekiyor. Nasıl bir oyundayız biz ya şu an?
Abisi geldi. Buyur. Oh be, yakaladım sonunda ya birini. Biri oradan hayalet, o yarı hayalet oradan gidiyor arkadaşlar. Gördünüz onu. Ama onu ellemiyoruz tabii ki de. Neden diye sorarsanız özel bir sebebi yok. Çünkü bunu vuracağım. Aha! Aha! Free kill! Öldürttü adamı, öldürttü. Dur bakayım ölmüş müyüm? Gel buraya. Sana ulaşmam lazım. <laughs> Bu hareketle herkes yapmaz ha. Bu hareketle herkes yapmaz. Bu arada oyundaki herkese selamlar. Şöyle tabdan isimleri göstereyim de arkadaşlar bir saniye. Selam melam yok. Oo güzel çaldım. Bunu da çalacağım bak. Gel buraya. Gel buraya. Aslan parçası gel. Evet, kurt vuruşumuzu attık da. Bu adamlar da bana kurt vuruşu atmaya geliyor. Peki ben ne yapacağım? O kurt vuruşunu yemeyeceğim. Onu da çalmayın. Onu çalmayın. Altından geçti. Öldüm. O kurt vuruşunu yedik. Aa öldürdüm. Oha! Nasıl? Atla! Topu atıp atlayacaksın değil mi? Tamam atla. Ya a. Oldum bu. Oldum bu. Bu oldu mu? Biri görünmez oluyor, biri başka bir şey yapıyor, o başka bir şey yapıyor. İyi indirdik. Hadi lan. Ah be, indiremedim. İndirdim mi? İndirememişim. Eyvahlar olsun. Neyse, krallığı almışız. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de şöyle bir sonuna gelelim. Yani video hoşunuza gittiyse beğenilerinizi alırım tabii ki de. Benim gitti. Dövme de fena değil. Ama kıyaslamasını yapacağım muhtemelen. Bir terslik olmazsa. <laughs> Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.